Az önce marketteydim. Çoğunlukla olduğu gibi yine buzdolabında tek tük yiyecek vardı. Şimdi yaralı bir kedi var. Onu bekliyorum. Bunun da dişleri çürük. Yemek yiyemiyor. Ama gelmedi kedi. İşte sokak hayvanları bu yüzden tam olarak sağlıklı olmuyor. Bir gün iyilerse ertesi gün hasta olabiliyorlar. Dişleri acıdığı için böyle ses çıkartıyor. Küçük parçalara bölmem gerekiyor. O yiyene kadar diğer obur kediler mesela bunun gibi hemen tüketiyorlar. Böyle başında bekliyorum o yüzden karnını doyursun diye. Böyle bir kül kedisi moduna girmiş. Erkek bir kedi sanırım bu. Geçen gün çok kuvvetli bir yağmur yağmıştı. Herhalde orada ıslandı. İnşallah hasta olmaz. Sanırım kısır. Kulağında çentik var ve dişi olması gerekiyor. Şimdi kedimi bekliyorum. Kim bilir nerelerde. İşte bir gün gelmezse tedavi aksıyor. Yesene evladım ciğerini. <laughs> Hayır, o senin değil. Hadi ye. Hayır. Hepsine yetecek kadar yiyecek bulamıyoruz. Market dolapları çoğu zaman boş. Böyle başında beklememiz gerekiyor. Çoğunlukla bu hasta hayvanlar da ürkek oluyor, korkak oluyor. Böyle oburları tutuyoruz, onlar yemek yiyor. Bunlar işin amelelikleri, angaryaları. Yani herkes seviyor geçiyor ama sadece ay ne ciciymiş demek yeterli değil. Hadi artık ye ya. Hayır, o senin değil. Hadi sen de ye artık, hadi.